Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Almanya'dan gelen kuzenlerimle beraber FIFA Street oynayacağız. FIFA Street'ten birazcık bahsedeceğiz. Bir tane de maç yapacağız ve eskiden kalma, ya çok da eski değil ama oyunlarımızı tanıtacağız. Bu da galiba sanırsam iki bin on dört yılında çıkmıştı ama gayet güzel bir sokak futbol oyunu. E, FIFA Street böyle bir oyun. E, gördüğünüz gibi yaşı sıfır. Yani e, her yaşta oynanabilen bir oyun. Ondan sonra Call of Duty Ghost var. E, on sekiz yazıyor. Gördüğünüz gibi.
Çünkü abim on sekiz yaşında diye oynuyor diye.
E, aynen. Aynen alabiliyor. E, bir de Ferrari mı? Öyle bir oyunumuz var.
Fährt rein.
Ferrari. E, bu birazcık korkunç bir oyun. Ama silahlı. Bu da Battlefield dört var. Biz bunların arasından FIFA Street oynayacağız. PlayStation üç üzerinden. Ve bunları hemen bir size tanıtalım. Enes bunu söyle adını. Enes Almanca söyleyecek. Ben Türkçe söyleyeceğim.
Ab auf die Straße.
Haydi halı sahaya.
World Tour.
Ee, dünyayı gezelim.
Online.
Zaten online'ı biliyorsunuzdur.
Mein Team.
Bunu da İngilizceden biliyorsunuzdur. Benim takımım. Ve son olarak o da e, hay şey e, pardon antrenman arenasına gibi bir şey.
Trainingsarena.
Neyse. Şimdi burada da beş R Teams oku bakalım. Oku Enes.
Fünfer Teams.
İşte arkadaşlar Almancası bu. Bu oyun Almanca gördüğünüz gibi. Bu be, burada normal maçlar yapıyorsunuz. Pardon. Ondan sonra burada burada sokak maçları yapıyorsunuz arkadaşlarınıza karşı.
Äh, Panna-Regel.
E, ne kadar çok dribbling atarsanız o kadar çok puan kazanıyorsunuz. Futsal var. Bu futsalda da e, yani mesela gol attınız. E, yani anlatamadım. Neyse. Eğer gol atarsanız arkadaşlarınızla oynarken sizin oyuncularınızdan bir tanesi eksiliyor. Yani burada gol atmamaya çalışmamız malum.
Burada oluyor. Burada oluyor.
Evet arkadaşlar, kısa bir olay olmuştu. Bunu da hallettik. Şimdi oyunumuza devam edelim. Kesmek zorunda kaldık. Bunun için üzgünüz. Biz Evet arkadaşlar, şimdi başlayacağız maçımıza. Ve arkadaşlar ve arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben arkadaşlar.
Ee, şimdi takımlarımızı seçiyoruz. Maçımızda ee, kısa kısa kesmelerimiz olacak. Çünkü bayağı e, uzun bir maç olabilir.
Hangi takım alıyorsun Ahmet Erdem?
Ben Almanya'yı aldım. E, Enes de Barcelona'yı aldı.
Takımları değiştireceğiz mi? Trikosları.
E, ben değiştirmeyeceğim. E, şey bunlar mı?
Evet.
Tamam, ben bunları değiştireceğim. Ben böyleyim. Sen de seç.
Hangisi daha güzel mi? Yoksa bu mu?
Sen bilirsin. Neyse.
Bu daha iyi aslında.
Arkadaşlar biz videoyu çekmiştik. Fakat bir sorunumuz oldu. Bu yüzden o video silinmek zorunda kaldı. Benim tabletimden çekiyorduk. Fakat depolamam bitmiş. Bu yüzden e, kuzenimin tabletinden çekiyoruz. Bu arada kuzenlerim Almanya'dan geliyor. Şimdi başlıyoruz.
Bam arkadaşlar.
Bam! Arkadaşlar e, maçımızda devam ediyoruz. E, yine kısmalar yaptık. Şu anda top bende, mavi olan benim. Ah. Arkadaşlar golümü atamadım. Şimdi Enes'ten bir kontra atak yedim. Fakat e, gol olmadı. Şimdi top Barcelona'da. Neyse devam edelim maçımıza. Oyun dediğim gibi iki bin on dört yılında çıktı. Ben şöyle kameranın arkasına geçeyim. Ve arkadaşlar golümüzü atıyoruz. E, yüz seksen sekiz puan şurada yazıyor.
Bruh.
Göster, şurada yazıyordu. Neyse. E, halı sahamız gördüğünüz gibi çok yani değişik bir halı saha. Sanki buzda oynuyormuşuz gibi bir halı saha. E, gördüğünüz gibi zaten kaleler duvarın içine gömük bir şekilde. Şöyle bir hareket çalım yapalım. Şuradan vurursam olmadı. Neyse arkadaşlar devam edelim. Şimdi buradan aldım. Hadi be. Arkadaşlar olmamıştı.
Ben kaleciyle çıkıyorum. Bakalım gol atabileceğim mi kaleciyle.
Evet arkadaşlar ve gol olmadı. Nereye başladı diyor bu? Hoppala. İşte bu arkadaşlar, güzel bir çalımla.
Puan yazıyor iki yüz yirmi dokuz.
Güzel. iki yüz yirmi dokuz puan artı iki yüz yirmi dokuz. Bu hareketten dolayı geldi büyük ihtimalle o şeyde.
Bruh.
Yani o puanda. Bu oyunda puanlar da yazıyor yani. Değişik bir oyun. Ee, kısa kısa kesmeler olacak çünkü yani biliyorsunuz ki on iki dakikalık ay, on beş dakikadan fazla video çekemiyoruz. Yani kanalım o kadar şey almıyor. Tam oturum açmam gerekiyor. Fakat benim galiba yani ee, değişik. Neyse.
Ben nereye çakıyorum ya?
<laughs>
Delinmiş kontrola.
Hadi be. <laughs>
Ben kaleciyle çıkacağım.
Arkadaşlar bu oyunda e, faul yok. Penaltı yok. Korner yok. Out yok. Yani bu sokak maçı zaten FIFA Street adından alıyor bunu da.
Fifi.
<laughs> Arkadaşlar e, bizim FIFA'ya dediğimiz şey Fifi. Arkadaşlar güzel bir apış golü atıyorum. Neyse maça devam ediyoruz. Ee, şimdi kaptık topu. Benim adamım aldı. Kontra atak yedi ve gol. Artı iki yüz yedi puan aldık.
Bam!
Bam! Arkadaşlar e, maçımız sona erdi. dört sıfır mıydı? beş sıfır mıydı? Neydi? Öyle bir skorla e, kuzenimi yendim. Şimdi ne yapacağız?
Call of Duty Ghost oynayacağız.
Evet, Call of Duty Ghost oynayacağız.
Ee, hemen C D'sini alalım. Aynen. Şimdi onun C D'sini, FIFA Street'in C D'sini çıkartıp Call of Duty Ghost'a bağlayacağız. Evet arkadaşlar. Ee, bu videomuzun sonuna gelmek zorundayız. Ee, eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, bu oyunda biraz daha beraber olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.